her yıl yapıyor bu arada. Önceki yıllarda kazananları falan gösteriyor. Kimler seçiyor bunlar acaba? Oha! 8 billion social media impression, bilmem bir buçuk bir bilmem ne like, billion like. Bayağı dünya karar vermiş. Evet. Ünlü mi bunlar? Tabii tabii. Sesi kapat. Şöyle kısayım sesi. Bak bunlar bunlar eskiler. 96 90 kazananları bunlar. Tabii. Nerede Monika Bellucci nerede? <laughs> Monika Bellucci'yi göreceğiz. Bak şimdi. fark ettim mi? Yıl ilerledikçe artık ufak ufak Asyalılar hep <laughs> Erkekler hatırlıyor musun? Ya. Yeah. <laughs> İnşallah yoktur onlar. <laughs> ben bir de Asyalı kadınlarda da çok nadir melez yani. Aa, Kate Beckinsale değil mi bu? Evet. Ay <laughs> gibi yazıyormuş. Bu kadın güzel kadındı. Bunu niye yüzüncü seçmişler ya? Bir dakika ya? bu face ama. Dur bu o video olmayabilir. Bu face bu değil. Bu Dur, değil mi? Bir gir bakayım sayfasına. Çık. Alttan. Bu face. Dur bakayım. Bu ne amına? Beautiful face bu woman olması lazım. Allah Allah. Bunları bir yüz seçiyor oğlum. Oğlum. Bu mu? E bu oğlum 2019'a indi zaten. Bak handsome faces, beautiful faces, beautiful faces, male bilmem ne e, money ne demekse bu bilmiyorum. Nominations. Evet o zaman o. Hangisi bu mu? Yok. İşte o bizim şu an izlediğimiz herhalde. İlginç. Listesi var Google'a. 99. <laughs> ben bunları anlamıyorum ya. Abi. Ben güzel mi çirkinler mi anlamıyorum. Bak güzel Asyalılar çok var. Ama anlamıyorum. Abi melez olanlar benim biraz ilgimi çekiyor da. Yani Oseo Özgü Kaya mı? Niye haberim yok? Ivana Youtube <laughs> Ivana Youtube Evet çok makyaj var ya bunlarda Nanohut Dur bu, bu video değil tamam Buldum galiba bir Allah saniye Allah Allah Şu, şu tb <laughs> ve gireceğim Aynı. TB World'a gireceğim. TB World yaz. Tamam. Şimdi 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 şey yaptım. Ha, bak Woman Man. Aç Woman'ı. Tamam. Bu diğeri kadar taşaklı mı acaba? Taşaklı, taşaklı. Ya ben bunu izledim. Aynı şeyi farklı rengi. Bak. <laughs> Hiç taşaklı gelmedi bana da. Ya sen izle babacım ya. Ya diğeri de taşaklı değil ki. Bunların ben söylüyorum ya ilk onu seçip gerisini rastgele atıyorlar. Başka şey olamaz. 2015 2016. Iki, aynı kadın mı lan bu hep? Bak git gide değişiyor bak. Direkt Asya. İki yıl ne oldu? <laughs> i̇ki yıl atlamışlar. i̇ki i̇şte yıl kadın çıkma. <laughs> Aşkım benim ya. Ya seni yerim ben ya. Yüze koymuşlar saygıdan. Saygıdan. Çünkü kadın artık 97 yaşına geldiği <laughs> için. Manyak bir şey bu ya. Bak bunlar hep saygıdan ha. He. Bunlar evet. <laughs> bu ne abi? Bu kim öyle? abi? Bu Sıla'nın Sıla ile şey karışımı gibi. İrem Derici. İrem Derici Sıla karışımı Hindu versiyonu. What you have to do? It like did. You have do it Bak bu güzel kadın mesela. Belli olmuyor buradan. Bak mesela gördün mü ne kadar evet. farklı diğerlerinden. Bu, bu saç da herkese yakışmaz. E, herkese yakışmaz. Çük gibi duruyor bazı kızlarda bu tas kasket gibi ve peruk. Tam demek ki bu tarz ülkelerdeki limit bu abi. <gülüyor> <gülüyor> Bak. <gülüyor> bu ben de bunun üstü yok. Nuh'un hani, gemisi o, <laughs> o yüzden hani çok güzel sanıyorlar. <laughs> donate arkadaşlar donate okuyayım şimdi. Dur bir donate dur. donate. Okuyacağım dur. Kızlara bakıyoruz ya. Bak bu kadın da yaşlanmasa evet, en doğal güzel. Güzel kadındır. Olsun. Yani mesela. Normal. Shakira'nın farklı versiyonu. 10 üzerinden puan verelim. Abi anlaşılmıyor ki makyajdan ne olduğu. 3. <laughs> Hoş kadın aslında bak. Aa. Vay! Az. Anladın mı bak? Lim ya bak? Limit olayını. Abi. Değil yani bak şu kızı... Mal tepeğe koy. <laughs> Kezban olur ya. Hayır, bu arada ya. cidden yani Monika Bellucci'den son sikti lan. <laughs> daha dur, daha dur hiçbir şey gelmedi daha. Yani sever, sever. Yok, Catherine Bernardo. Bak geliyor bütün Rise bütün Çin Selçuklu halk. Yürü Belçi evet, bu be. 83'e de koymaz. Ya şu güzel kadınlar tabii hepsi yani şey sen çık aradan bu, bu, bu erkeklere erkeklere bu. koysun. <laughs> Karışmış buraya. Bak bu kadını buraya hangi el koyduysa Allah da belasını versin. Bak senin belki kalemin değil ama... Kız güzel kız lan, ne? Bayağı güzel abi. Sen elit izledin mi? İzlemedim. Ben de izlemedim de. Bir sahnesi varmış onu izledim. Evet. Çekici. Çekici yani. Ya bak bu şu pozdan çıkar bunu. <laughs> tabii tabii Alaturka e sıçış pozu bu ya. <laughs> Aynen şu pozdan çıkar. Vur tazi yüzüne. Topla saçını arkadan bunu listeye bile koymaz. Ya bu arada tipiyle dalga geçtiğim için söylemiyorum. <laughs> yani abi madem tap yüzü konuşuyoruz delikanlı gibi konuşalım. Yoksa kız zaten güzel yani. Kadınlar çiçektir. Çok bu kadını. Kadın da değil kız bu arada da. <laughs> Bak abi, yani bence Demet Özdemir abartıldığı kadar güzel bir kadın falan değil yani. Çok, Çok. abartılıyor. Çünkü. Orta, bence de ortalama bir güzelliği var. Yani, yani şimdi Malta bize düşmez yani. şimdi görür duyar ayıp olması. Herkes güzel ke kısa, kendi, kendi görüşecek. Kendi, bir evet. Bence ben. çirkinim kimine göre. Kimine göre dediğim üç kişi. Tamamıyla cinsellik tatmini. Bu ne abi? <gülüyor> <gülüyor> Zümrüt bozulan bu. Zümrüt editi lan bu bildiğin. Çok güzel bence. Şimdi diyorum ya. Zek meselesi arkadaşlar. Zevk meselesi. Diyorum ya yorumlarda okuyorum ben de mesela işte ya, Tulkan, götüme benziyor. Bunu niye beğeniyorsunuz diyor mesela bir herif. Altında biri diyor ki ulan dünyanın en yakışıklı adamı diyor. Bu kadar basit. Kimine göre böyle, kimine böyle Şimdi Bu kadına aşık olacak çok güzel abi kadın diyecek adam da var. Bana da demezsin götüme benziyor diye var. <laughs> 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 ya bu benim komşu mesela var. Şey neydi <laughs> adı? Sibel'di galiba. Aynı. Benim komşum NTV'de futbol yorumcusuymuş yan dairemdeki adam. Kim <laughs> Tayun? <laughs> ya abi bak mesela bu yemin ediyorum. Ama bak, bak ülkelere bak. Egypt'in Barbie'siymiş oğlum kız. Bu Hana Montar. <laughs> Barbie seçilmiş kız yani daha ne bekliyorsun? Bak şey yapalım mı? Çok seri çıktığı an hemen aklına gelen bir, bir de ona kadar ilk sayıyı söyle. Güzellik şey puanlaması mı? Yani puan tamam. genel puanlama. O zaman 1 ile 10 arasında gördüğümü ben zank diye söylüyorum. Zank Sen diye de söyle. söyle. Heh tam tamam. Mı? 7. Bak bu kadının da her tarafı gözüktü bitti olay abi. Tamam. Bundan sonra 67 itibaren yapıyorum. Tamam. 5. 3. <laughs> o da Asyalıları severim yani. Bence sever. 7. Yedi, karakteristik bir evet. imajı var. Üç. Dört. Bundan sekiz tane gördüm abi. Hepsi aynı lan bu. Abi hepsi aynı ya. <laughs> ya... Sekiz yeah, diye veririm abi, kızın Twilight'te o kadar yeşmişliği şey şey var ya yani. şey ya. <laughs> <mi gülüyor> yok ya. Hayır, bir şey söyleyeceğim. Bu kızda yine böyle bir ruhsuz bir hava var ya, o hoşuma gidiyor. Bazı kızlar... Şey, babam arıyor, hayırdır? Alo? Efendim baba? Yok. Ya ben ne sipariş vereceğim ben yeni uyandım, yayına girdim baba. Nereden verilmiş? Bana bir mi? Efendim? Evet evet benim. Benim telefonumdan sipariş geldi. Orada bir yanlışlık var çünkü benim kendi bana bimde bile o adres kayıtlı bile değil. Tamam şey ya dur. Yani ben vermedim. Dediğim gibi ben Aynen iptal et, ben vermedim abi. Versem kendi adresime veririm, orayı niye vereyim? Tamam, <laughs> tamam sağlasın. Nasıl oluyor lan böyle bir şey? Eklendik mi? Benim adıma sipariş vermiş biri. Ve de babamların adresine. Vallahi bir gün birini çok pis... Çok pis sikeceğim de. Dur bakayım. Gecenin 12'sinde adamın uğraştığı var ya. Ben de yüklü bile değil oğlum. Yemek sepeti. Ha yemek veriyor. sepetin içindeydim lan o. Efendim baba. Rezervatif mi? Vay Allah Allah. Ben onu şimdi yarın e, IP, my IP sorgulatması veriyordur belki bir sorarım. Tövbe Kansız ya Allah kafayı yedi millet ya kafayı yedi kafayı. Benim telefonumdan verilmemiş biri benim adıma benim senin o adresini kullanarak sipariş vermiş. Tabi jelle de prezervatif yollamış zaten. Ben verecek olsam onu söylemem yani. Yani işte söylüyorum ya ergenin biri gene eğleniyordur kendi başına işte bulup ağzını burnunu dövüş, kıracaksın onun ağzına da sokacaksın o prezervatifi jelide dedi gözlerine böyle bir güzel sıvama yapacaksın. Suç bu arada abi yemek sepeti üzerinden evet. öyle bir şey yapması. Direkt konumu verirler neresi. Direkt ya. veriyorlar öyle bir şey de paylaşıyorlar yani. Ne bileyim bu ben de bilmiyorum ki artık kafayı yedi millet garip garip şeyler. Alsaydın bir paket parası ödenmiş miydi? <laughs> Parası ödenmiş alsaydın ki. <laughs> ha bir de ödemeli yollamış yavşağa bak. Var dedi bana. Ay, ay. Tamam işte o benim Siz adım, sen... adım ben senin adresini hani ne, garip vallahi bilmiyorum. Tamam okurum yayındayım şimdi okurum. Adresi mi mi yolladın birine? <laughs> ha, Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben kapıya iniyorum beyler nöbet tutacağım. Akan nöbete koş oğlum, babam yandı işte. <gülüyor> <adresini>. <gülüyor> ben iniyorum abi. <laughs> Bu arada yani şu yaptığı şey kimse. Dünyanın en gereksiz ben... şeyi ya. Abi kesinlikle suç. Suç suç, şey suç abi ya. suç alabilirsin ya, yemek sepetini. Evet, suç amına koyayım Tamam bunu yarın bak benim gördün mü kayıtlı adreslerimde babamların evi yok bile. Abi işte bununla... Direkt davalı abi ya hiç uğraşma gerçekten davalı bu arada. Aynen öyle. He, zamanında almadığı için babası işte bu lavuk çıkmış. Hayır ya. yani abi bu ne bu ya? Vallahi artık normalleştirmek de istemiyorum bunu da. Yani lan gecenin 12'sinde babamın evine prezervatifle jel yolluyorsun ya. Hani yani. akıl etmiyor mu bu çocuğu ben bulsam ağzını burnunu korkmuyor mu oğlum bu çocuklar? Ben onu anlamıyorum. Hiçbir şey olmuyor yani. abi. Olurla Hiçbir şey olmayacağını sanıyor. Korkmuyor işte. musun oğlum? Aynen. Ben korkarım mesela böyle bir şey cesaret edemem yani birinin evine böyle bir şeyi. Ya düşünsene IQ oğlum. ne abi bu işte beyni yok. Çok garip ya. Ya bunları yetiştirirken anaları babaları AFK'ydı herhalde amına koyayım yani bu nasıl bir zihniyet? Ya en azından bir terbiyen olur değil mi? Aa, anne baba oradaki 60 yaşında belki de senin deden yaşında insanlar. Orospu çocuğu abi, ya. Abi, yani bu çocuğu. Yani bu işte eğitim almadığı için ailelerine sevgi ne hiçbir şey. Böyle orospu çocuğu yetişiyor işte. Ya, babam telefonda sesini kısarak söylüyor yani. O, siklemez bu falan. neyse ne de yani. Selamun aleyküm. Aleyküm selam baba. Olaya şahit oldum da benim yasakladığım ya. şey bu Boli, kayganlaştırıcı yollaması. <laughs> ya bu Hangi bu şey bir adamın kayganlaştırıcıya ihtiyacı olmasın arkadaşlar? Oğlum bana yollamıyor, babamlara yoldu herif ya. Tamam ama sana yollamış yani. Ben, büyük ihtimalle ya kendi annesi için ya da kendisi ya. için. <laughs> Neyse, dur, de çok olacağı çok, herhangi çok uçmayalım yok da ben buna dava açarsam biz de göte gelmeyelim. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz gerçi ya, evime yollamış. Sikerim onu. Neyse, devam ediyorum kızlara. <laughs> Allah Allah. Her gün yeni bir şey yaşıyorum şu ortamda ya. Üç abi. İki. <laughs> Üç. Yani bundan on tane gördük. Aaa. Aa. Sekiz. Altı. Bak ben böyle kızları beğenirim. Sekiz karakterinden dolayı 3. Karakterinden mi? Kendall Jenner ar çok pis bir kadın yani. Çok ben dünya zengini. Ben bine. hiç takip etmediğim için. Ya Allah Allah ben de magazinci değilim de yani şekerim takip ediyoruz öyle. Adres GG olmasın adres mi kalmış amına koyayım vardı. Babama bu prezervatif gidiyor daha ne adresi. Hanani el kader halay. Anlamıyorum burada kadının ne olduğunu ama hoş bir kadına benziyor. Altı Yürüyüşü veriyorum. Görüşü güzel. Abi 11 ya. Ben Hiç çok beğenmiyorum beğenim. bu kızı ya. Emma Stone benim için net 6'lık kız ya. Ya bu kadın var ya bak benim üstüme koca alsın ya. <laughs> Kavanda bak. Ya ben... <laughs> böyle bir şey yok. Emma Stone harbi 6 puan ben daha fazla beğenmem abi, bu kızı yani. 15 ya. Ben 15 işte ben... zevkler bak görüyor evet, musun? Evet, ben ölürüm yani. Bana şu an Instagram'dan kötü... yazsa engellerim çok ama. Çok kötü ama burada <laughs> abi, <onu> abi. Çıkartayım <gülüyor> ya. <gülüyor> <gülüyor> Yazıyor engelledim rahatsız etme. 5 yani hani bir ruh göremedim. 5. Tam bu ruh işte. 10. <laughs> Anlamadım. Marvel ha lan ismini on tanımadım lan. Dilruba çok tatlı kız. 20. Dilruba. Dilruba'ya 6 veriyorum. Ben 3 veriyorum. Bu da nasıl 6 dil veriyor? Dilruba, Dil Murat. Amına koyayım böyle bir şey var. <gülüyor> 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 bu, bu. Buna nasıl altı verirsin emme altı Oğlum, verirsin? Oğlum ben seviyorum uzak doğulu kızları ya. Abi bu çok uzak ama ya. Oğlum <laughs> nesi uzak? Bu... Gerçi şu göz makyajını silsem var ya çok garip bir şey çıkabilir. Ya bunu göz makyajını yemin ediyorum. Güzel bon, değilmiş bon bu arada derizler. evet ben dört veriyorum. Aa, Mina. ben bu kadın benim bende diye ma evet. mazisi var. <laughs> nasıl bir mazi kardeşim Abi hani var ya Harry Potter izleyip Emma Stone, şey Emma Watson çok fena diyenler. Ben de zamanında izlemiştim bir kaç yapımını. Ben de çok fena mazisi var. Ölürün. Tabi sonradan çok ağır çirkinleşti yani. Bu kız şey yıldızı değil mi ya? Bak ne yıldızı bilmem. Tipik böyle Amerikalı bir tipi var ya. Tabi tabi. Sarışın, mavi gözlü, işte küçük burunlu, küçük ağızlı. Tek atımlık. Te... <laughs> küçük bir şey bir tipi var, minyon bir tipi var. Beni hiç cezbetmiyor mesela bu kızlar. Demek ki yani... senin hayatında şey kısmı çok yoğun geçmiş. <laughs> Hayır yoğun geçtiği için değil. Mesela ben bu kız çok güzel bir kız evet. ama buna ben 5 veresim geliyor. Evet çünkü bir ek... bir şeyi yok. Bir evet bir... çok standart yani. Yani hani bazen çok kusursuz böyle hani bir bir şeyi yok yani hani. Devam edelim. Bak bu kıza bayılıyorum mesela. Bu da sarışın mavi gözlü ama bir asaleti var. Tabii. Bir seksiliği var. Scarlett yani buna puan verilmez buna da ayıp. Buna yani. puan bile vermem aynen abi. Aslan gibi kız. Neydi lan en sonki filmi? Robot gibi şey. Allah ben her filminde 5 dakika ziyip kapıyor. Kısa süre bir Tövbe ya pis arkadaşlar. Bir sürü kız izleyicimiz var. Her gel. Yani. Bak bak. 4. Şimdi hayal et saçı siyah yap, gözleri kahverengi yap, tamam mı? Tam böyle Maltepe'de oturan, babamdan nefret ediyorum, intihar etmek istiyorum diyen ergen Kezban değil mi abi? Bak yemin ediyorum ya, tam ya. <laughs> Arkadaşlar sesini yorumlamıyoruz ama o ses Türkiye mi? Allah oha Tip, ya. Tipini yorumluyoruz. Tam ya bak dediklerim özellikler <laughs> eklensin lokasyona Babamdan kadar. Babamdan nefret ediyorum intihar et. Babamdan nefret intihar edeceğim. Aa. Bak hoş kız. Yani bu kadının tek kusuru bir ara Ronaldo ile takılmış. Ya hoş ver siktir sen Ronaldo'yu mu 8? Çok 10. Bu... Olmamış işi ya. Bunu tam yapamamışlar. Aaa. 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 <laughs> bir, bir, iki geri gelsene Allah'ın <laughs> için bak. Buna bak. Yani aynı abi bak. Aynı değil aynı değil. Bak bu bilmiyorum o mu emin değilim ama Last Samurai'da oynayan bir Japon kadın vardı başrolde. Takahiko <laughs> ne olduğunu bilmiyorum da. Onda mesela kızın burnu burnu böyle hafif eğik ama bir kibar duruşu var. Adamı derinden etkiliyor. Ha, onlar da kimono mu ne giyiyorlar ya böyle. Ya bilmiyorum bir asalet oluyor kimisinde böyle duruşu muruşu. Belki bu odur. Hiçbir fikrim yok. bunun bak, Abi Koreli bu. Duruşunda lan, şey tamam var. belki de Las Samurai'da Koreli oynatmışlardır. ne bileyim oğlum. Bu var ya acayip şeydir. Fantezileri vardır. Tam hayır, öyle bir tipi mesela, var. Ben bu kızı beğendim. Ama ben bir de çirkin seviyorum. Ya abi, oğlum. <laughs> Yemin ediyorum neyse. Yani çirkin sevmiyorum. Çirkin bir kadın anlamında çirkin söylemiyorum. Çirkin de değil? Gollum istiyorum. <gülüyor> <gülüyor> hayır, hayır ben gerçekten böyle aşırı kusursuz kadınları, çok güzel kadınları o beğenmem. Ayrı bir şey. Tabii canım. Ben karaktere bakıyorum. Nereden tanıyor musun? Serpil bizim. <laughs> bu da bizim okuldaydı. <laughs> o da şu alt komşu. Aaa Aa, Fahriye Evcen'e laf söylettirmeyiz kardeşim. Evet, aynen öyle. Fahriye Evcen'e laf söylettirmeyiz. Ya ablacım. Bu ne? Bak bu full maket abi. Bu full. Bu arada bu kızın makyajsız. Ma... Makyajlı bile şey. Ne lady boy bu arada. Ne temin. Ne <laughs> bu kalisi gibi uzanmış. Aa. Taylor Swift. Bak bu da sağlam kadındır. Ya bu kadın. Eylik. Geldik 40 yılın tartışmasına. Adrenalin mi? Güzeldir abi de. Bir de Adrenalin'e çok sempatik bir kız. Çok kadın artık. Ka Kadın ya yani ne fark eder oğlum işte ya. Abi, kadının eli pamuk gibiydi. Pamuk, pamuk. Kadın eli pamuk. Aa. Sen nereden biliyorsun lan elini? Ben şey, Bodrum'da havaalanında karşılaştık. Ne yaptın? Elini mi, yüzüne mi sürttün? Ne yaptın? Hello, hello dedim işte elini sıktım. <laughs> elini ne? sıktım diyor. Mert, Bodrum'da elini sıkmış da. Hello, hello deyip. Bak o dönem ben sıksam yıkamam mesela elimi. Bu kızın bir Ama ben... harbi ne kullanıyorsa eline pamuk gibiydi. Pamuk gibi olur tabii lan, maşallah. Derler ya bu kız pembe sıçar diye. Valla <laughs> sana Patır patır sıçar <sıcağı gülüyor> ya. <gülüyor> ya Fak dedim mi çıkartır hiç. Işte. Adil Elif'o falan dinlemez. Evet. Dert. <laughs> ya. Bir abi bu ne Yandan presle bastırmış. Ha bereci çıktı. Yani kaşları karakteristik 6. <laughs> 6-7. Altı. Altı, Şimdi şey toksikler var değil mi? Ulan gelse gerçek hayatta Hı -hı. ağzınız burnunuz yamulur amına koduklarım oturmuş Oradan beş veriyorsunuz. Ulan verse var ya. ya, bir an, bir ya. anda ilaç aşağıda ama böyle. <laughs> Bak bu iyiymiş. Bu altı olur. Nasıl iyi ya? gülüşü güzel. Oğlum gülüş erkek oğlum bu. Abi sen de şimdi yani burayı kapattın mı? Sen de şey oluyorsun. Lawrence oluyorsun. <laughs> tamam oğlum şimdi. Bak yine Malta'ya benzetmemi yapacağım ama evet. ben çok beğeni beğeniyorum Ariana Negrandi çünkü sesinden dolayı ben de bir Evet artık. öyle ama bak şu kızın tipi Instagram'ın keşfet abi. Ben sana söyleyeyim. Tabii canım. Yani in, in, Instagram keşfette karşıma çıkan tüm estetikli kızların tipi böyle. Evet. Aynı model yani dudak aynı, makyaj aynı, kaş aynı, aynı. Evet. ben buna hastayım. Baba, Evet bu güzel kadın. Yani bunun bir tane de Çağatay'la bir reklam filmi vardı. Evet ya. evet. 18 kere izledim yani. Maşallah. Maşallah var. Allah nazarlardan. Bu <laughs> sen, sen beni uzak dolu sevmiyorsun. Ben sevmiyorum abi. Musa. Bir güzel yani. Olur. Olur. Olur ama kendini doğal bırakmayı tercih etmiş. Ama bak bunun burnu sanki bir şey gibi. Yok bu yandan burnu kemerlidir de. Ee, bak bu kız şu an istese o burnunu da yaptırır. Şu kaşlarını gözünü yukarı doğru da çektirir. İşte o Instagram keşfete düşer. Güzel de bir kız olur ama standartlaşır. En evet. azından doğal Trabzonlu hani bu. bu abi. Herhalde. Trabzonlu bu abi diyor. <laughs> Net Trabzonlu bu arada. Ana diye 9 8. Aa, 10 falan diyor. <laughs> uzaklaştı. <laughs> Tuğba büyüksün. Tuba Büyüksüt'ün de şeyidir yani, ağırbaşlı duruşu falan şey bir kız ama donuk biraz. Evet yani 29 olmaz. 50 dolaşabilir. 3, 1, eksi 3. 3. 1. Var ya geisha cosplay yapsa ya. ağzına sıçarsın. Gece sana harakiri çektir. <laughs> Suzi. Vay. Bak. Farklı. Ya bu var ya. Farklı anladın mı? Burnu, dudağı. Gözlerinin konumu falan. Hiç, hiç anlam veremem o tiplere de babet köpeği olur. <laughs> <laughs> Net. Crystal Jung. Hung. Hung. <laughs> yani. Tatlı tatlı bak çok bak. Evet. <laughs> Geldik. Cennet <maalesef> geldi. Cennet mahallesi geldi. Bir şey söyleyeceğim. Son 110 kilo olmuştu. Zayıfladı mı lan o? Abi bilmiyorum da bak şuraya bir cennet mahallesi Rihanna yazsana. <laughs> Biri Allah'ın için... Bak bana geçen attılar koptum ya. Cennet mahallesi mi? Rihanna yaz. <laughs> ya şuna bir baksana abi. Şu sırıtır mı Allah'ın için ya? <laughs> Apaçırım mı? Hadi bakayım. Hadi eyvallah. Dinin Ya var ya bak. Bu da dünyada tartışma konusudur yani. Riyan'la güzel mi çingene mi? Riyan güzel bu arada güzel ya. Güzel yani. Geldi. Bak Angelina hep söylerim ki çok kişi beğenmez böyle her şeyi. Ben bu kadını çok beğenirim. Kadını beğenmeyen varsa. Var var. Çin ya yani çok falan diyen çok insan var. Kadın güzel kadın abi. Ben de artı dokuz on veriyorum. Samet bir çıkaradan ne oğlum sen ne? <laughs> bu mesela yani kus, ya işte yok baba anlatabiliyor muyum? Miranda Kerr çok şey hani, tam güzel kadın. Güzel kadın, şey oğlum, güzelliğini tartışmıyorum şu an ama evet. böyle ama ki şey, kimi kadın vardır senin direkt gözüne hitap eder. Böyle evet. bu mesela Miranda Kerr o değil benim için. Değil yani. Çok güzel kadın güzel ama kadın. o değil. Evet evet. Artık yani gelse yamulursun ayrı konu da. Yoksa yani çirkin diyemezsin. Bak mesela bu hoş kızmış. peki şeye dikkat ettin mi? İki kadında bir Asyalı çıkıyor. Evet. Ya bu kadın çirkinim diye aynaya kafa atmış. Bu kadın nasıl buraya koyuyorlar ya? Selena Gomez. Niye ergenlerin şeyi lan o? Ya işte zaten belli yaş kitlesi. Al işte cennet mahallesi Ferhat'ın <laughs> şey Pembe'nin kızı bu da. Bu asmalı konak kardeşim. bu <laughs> asmalı konak. Bu Özcan Deniz'e bakıyor şu an. Abart. Emma Watson. Abart. Küçükken çok tat, büyüdükçe bir kız bir çirkinleşti lan. Bu dişlerini fırçalamıyor. <laughs> Chatte bize triggerlanan çok insan var şu an. Ya bu Bollywood'da evet o, o konseptle bak olaya. Evet. Yani beğeniliyor demek ki dünya çapında. Mesela bu iyi mi? Çok çok şey değil mi abi? Yani sanki hani bir tazdikli suyla harbiden bana benziyor. Ya ben bu arkadaşları çözemiyorum. Yani bu arkadaşların After Bir izlediğim günden beri <laughs> hiçbir şey söyleyemiyorum abi. Yani makyajlarını yarım yüz yapıyorlar. Buraya yapıyor, buraya yapmıyor. Ya inanamazsın ya. Böyle böyle bir değişim yok. O yüzden bir şey diyemiyorum. Ya katana karı bu işte burnu aşağı. Aa, severiz, severiz, severiz. Ama o pozisyondan sonra. Hangi pozisyondan. Güneşe doğru. Ha, gözler yaşlı. Sen, sen yok muydun abi? Dublör sen. <laughs> ben değildim kardeşim. Lesti Kejora. Kejora. Bundan sonrası Asya'ya gidiyor. Yani e niye ilk olsun. onda? He. Abi bu kadın nasıl 3 ya? Kaç olması gerekiyordu? Bir olması gerekiyordu. ya gerekiyordu. yürü git ya. Ben de bu kadını beğenmiyorum nasıl ya. Vallahi ya? beğenmiyorum nasıl ya. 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 Barbara Padvin tamam. Sen Ver bas. Monika Bellucci ile 100 yaşında takılıyor. Ya mi? arkadaşlar bakın. Kadın çirkin diye iddia etmiyorum. Kadın